Cémavaire'in değerli izleyicileri, sonbaharın böyle doya doya hissedildiği günlerden bir gündeyiz gene. Güneş çıkıyor, kayboluyor, tekrar gidiyor.
Evet, evet.
Bugün gene Paris'in çok farklı bir noktasında Rumi Bey'le beraber çok farklı bulduğumuz bir konuyu size aktarmaya çalışacağız. Farklı bulduğumuz bir yeri size aktarmaya çalışacağız.
Evet.
Bugün neredeyiz Rumi Bey?
Bugün köpek mezarlığı olarak yapılmış olan fakat şu an evcil hayvan mezarlığına dönüşmüş bir mezarlık.
Mezarlık.
Orayı ziyaret edeceğiz.
Evet.
Yani uzun bir mazisi var, geçmişi var. İçeride bunları konuşacağız.
Evet. Görüntülerden farklı olduğunu, neden farklı dediğimizi anlayacaksınız.
Evet. Türünün ilk örneği diyebiliyoruz.
Yani öyle olduğunu düşündüğümüz türünün, evet.
Yani bizim bildiğimiz kadarıyla dünyada türünün ilk örneği hala da devam ediyor aktif bir şekilde.
Evet.
Devam eden bir mezarlık yani.
Mezarlık.
Hala hayvanlar gömülebiliyor, evcil hayvanlar.
Evet. Evet. O zaman yolculuğumuza başlayalım.
Evet, olur.
<laughs> Peki.
Vakit kaybetmeden.
Buyurun efendim.
Evet Ömer abi, nasıl buldunuz evcil hayvanlar için yapılmış bir mezarlık?
Çok farklı, hakikaten insan beklemiyor bunu.
Evet.
Ben biraz önce dikkatimi çeken bir şey oldu. Yaşlı birisi köpeğiyle geziyordu burada.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Sanki şey değil gibi ya.
Görmedim ben onu.
Bak evladım, senin de sonun burası. <laughs> Yani dünya fani, çok dünyaya güvenme der gibi böyle ya hayvanı burada gezdiriyordu.
Ya korkutmasın onu ya. Yani. Ya evet. Ya hayvanlar da geliyorlar tabii buraya. Belki hani o hayvanın bir çocukları veya arkadaşları da vardır. Bir ziyaret anlamında. Ne kadar anlıyorlar, anlamıyorlar bilemeyiz ama çok bakımlı bir kere, bilmiyorum dikkatinizi çekti mi?
Çok bakımlı bir yer.
Yani
Çok bakımlı bir yer. Gerçekten çiçekler taze taze çiçekler. Belli ki günlük veya haftalık neyse, yapma çiçek değil.
evet, evet. Yapma çiçek değil ya, suni değil bunlar.
Sen Nehri'nin kenarında olması ayrı bir şey katmış.
Gerçek.
Yani yer olarak çok farklı bir yer.
Kesinlikle. Asnières dediğimiz belediye de burası.
Evet.
Paris'in bir banliyösü. Hemen Paris sınırına çok yakın, kuzeybatıya denk geliyor yaklaşık.
Evet.
Metro ile ulaşılabiliyor. Metro 13 buraya geliyor. Öyle bir yer.
Evet.
İlginç. Tabii burada küçük bir yer, sınırlı bir yer burada.
İşte onu soracaktım. Acaba buraya defnetmenin şartı ne? Herhalde
Yani kolay olmasa gerek. Ben bir bakmıştım. Çok ciddi bir miktarı <laughs> gözden çıkarmanız gerekiyor.
zengin olmak <laughs> gerekiyor. Büyük ihtimal. Evet.
Çünkü dediğimiz gibi yani burada herkesin evcil hayvanına yer yok. Ciddi bir miktar gözden çıkarıyorsunuz. Belki dönemsel bir aylık, periyodik veya yıllık bir ödemesi de olabilir.
Heh.
Herkesinkini alamazlar. Yani bizim işte kedi de vefat etti, buraya koyalım gibi.
Bir de sanki siz bir ara şey demiştiniz, yani İlk örnek dünyada.
Ha evet, yani benim bildiğim, yaptığım araştırmada 1899'da hayata geçiriliyor bu mezarlık. Dünyada ilk örneği, yani evcil hayvan konsepti zaten o yıllarda yavaş yavaş oturuyor.
Evet.
İnsanlar da bu sevdikleri hayvanlar için böyle bir şey yapmaya bir dernek olarak bir başlamışlar, girişmişler.
Evet.
Yıllar içinde tabii belediye buranın yönetimini devralmış. Böyle ilginç bir, benim ilgimi çeken bir şeydi. O yüzden bir görmek istedik beraber Ömer abiyle. Evet.
Evet.
Ne diyorsunuz abi?
Gene enteresan bir mezarlığın başındayız. Büyük ihtimal bunlar karı kocaydılar ve sahip.
Ve sahipleri varlıklı <laughs> olsa gerek.
Evet.
Abi çiçekçi dükkanı gibi burası.
Ve mis gibi kokuyor bu çiçekler.
Mis gibi kokulu çiçeklerden en kalitelilerinden almışlar.
Gerçek.
İnanılmaz bir şey yani.
Evet, iki kalp yapmış sahibi kimse.
Çok yeni konmuş. Evet. Üçüncüsü bekliyor yalnız. Herhalde bir tane daha var.
<chuckles> Mis dediği bu dişisi galiba.
O da gelirse onu da buraya. Mis de Elvis.
O da Elvis de erkek.
Elvis Presley. <laughs> Erkek herhalde, evet.
<chuckles> Evet.
2010'da hayatını kaybetmiş. Evet.
Evet.
Çok ilginç.
Ömer abi isimlere dikkat ettiniz mi? Yani böyle çok ilginç isimler var. Mesela Şifonmuş bunun adı.
Evet.
12 yaşında ölmüş. Lili var. Titus burada. O Sokrat da var. <laughs> Sokrat.
Yani insan isimleri de var.
Tabii insan isimleri bunlar şöyle tabii değer verdikleri için o isimleri koyuyorlar. Yani hakaret olarak değil. Çok seviyor.
Evet.
Sürekli sevdiği birinin ismini de koyabiliyor. Bunu yanlış anlamamak lazım. Az önce mesela Paşa, Sultan diye isimler gördük.
Sultan. Evet.
Mesela Titus koymuş. Yani yine demek ki sıklıkla ve yani ben şöyle de bir tavsiyede bulunuyorum aslında.
Evet. Mükerrer isimlerden biri bu.
Hani evcil hayvanı olup da isim bulmakta zorlanan biri buraya gelip çok rahat ilginç bir isim bulabilir. Çok çok ilginç isimler gördük az önce gezerken.
Evet. Tamam.
Şu. Yani ilk akla gelebilecek isimler bunlar ama.
Evet değerli izleyiciler, bir gezimizin daha sonuna geldik. Bu hafta da sizlere dediğimiz gibi dünyada bir ilk olduğunu
Şimdi mutlaka örnekleri vardır da evet.
vardır ama bir ilk yani olmuş. 100 yıl önce inşa edilmiş.
Evet, 120 yıl önce.
Köpek mezarlığı deniliyor ama tabii kedi evcil hem hayvan mezarlığı olmuş.
Evcil hayvan mezarlığı.
Sadece köpek değil, burada her türlü hayvandan mezarlığına rastladık. Evet, böyle bir gündü. Sizlere bunu ulaştırmaya çalıştık. Yolunuz düşerse nereye?
Bence Asnières buraya Metro 13'te bir gelip görmekte, evcil hayvanınız varsa böyle bu konulara ilgi duyuyorsanız gelip bakabilirsiniz bir.
Değil mi?
Yani nasıl oluyor, neler var diye.
Bakabilirsiniz. Tavsiye ederiz. Evet. Farklı bir yer, ilginç bir yer. Sen Nehri'ni de buradan çok rahatlıkla izleyebiliyorsunuz. O da ayrı bir güzellik katmış. Böyle güzel bir köşeyi bugün sizlere aktarmaya çalıştık. Stüdyoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.